Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çamaşır makinasının filtre temizliğini yapacağım. Banyo temizleneceği için altına bir şey koymuyorum. Önce hortumun tapasını açıp içindeki suyu boşaltabilirsiniz. İçinde cisim olduğu için kapağı açmakta zorlanıyorum. Sağ ve sol çevirerek cismin filtrenin içine girmesini sağlıyorum. Özellikle hanım kardeşlerim düzenli olarak kontrol ederseniz iyi olur. Benim hanım kontrol etmiyor, orası ayrı. Ve nihayet kapağı açıyorum. İçinden çıkanlara şaşırabilirsiniz. Elimle içinde kalan bir şey var mı kontrol ediyorum. Özellikle kazandan suyun geldiği boruyu kontrol ediyorum. İçinden çıkanları görüyorsunuz. Kazanla filtre arasında pislik kalmaması için kazana su döküyorum. Ayrıca pompa pervanesi elle rahat dönüyor mu kontrol edilmeli. Kanalıma destek için abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler.